Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerime ve üzerinize olsun. Sağlıklı, huzurlu, mutlu, keyifli vakitler diliyorum sevgili dostlar ve arkadaşlar. Bu video karşınıza hangi anda çıkıyorsa, izlediğiniz anda tüm dileklerinizin iyilikle ve güzellikle, neye ihtiyacınız varsa Rabbimin size sunmasını diliyorum ve yaşamanızı diliyorum. Rabbim sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk ve bolluk, bereket versin. İşimiz hayır, akıbetimiz hayır olsun. Evet, size bugün numerolojide S harfinin ifade ettikleri ve taşıdığı enerjiyi anlatan birazcık bilgi sunmaya çalışacağım. Numerolojide S harfi neyi anlatmaktadır? İsminizde S harfi varsa size etkileri nasıl olabilir? Bundan ufak bahsetmek istiyorum. Evet, numerolojide harflerin sayısal eşleşi, eşleşmelerinde S harfi genellikle bir rakamı ile denk gelir. Bir rakamı da yeni başlangıçlar, liderliği ve öncülüğü temsil eder. Evet, bazı numeroloji sistemlerinde S ve Ş harfleri disiplin ve sorumluluk gezegeni olan Satürn ile ilişkilendirilir. Yani Satürn disiplin ve ciddiyeti temsil etmektedir sevgili dostlar. Evet, S harfini taşıyan kişilerde bitmek, tükenmek bilmeyen bir enerji gözlenir. Bu enerjiyi çevrelerine kolayca yayarlar. Zorluklar karşısında yılmaz, güçlü ve sağlam bir yapıya sahiptirler. Bu harf yüksek zekayı ve sezgisel gücü de ifade eder. Kişi karmaşık durumlarda hızlı düşünebilme ve ilki izlenimlerinde güvenme yeteneğine sahiptir. Yüksek sezgi, zeka ve hızlı karar konusunda çok iyidirler. Evet, hayal gücü ve üretkenlik, hayalperestlik, üretkenlik, sanat, sanatta iyi olma. S harfi hayalperestliği sembolize eder. Bu kişiler oldukça üretken ve genellikle sanata yakın bir yapıya sahiptirler. El attıkları işte fark yaratırlar. Evet, olumsuz yönlerine baktığımızda duygusal yönlerde duygusal patlama, öfke patlamaları, kırılganlık yaşayabilirler. Evet, çünkü duygusal çalkantılar ve aniden öfkelerine eğilim gösterdiklerinden dolayı bu onlarda sinir ve e, birazcık asabiyet yapabilir sevgili dostlar. Ama bu sinir saman alevi gibidir, çabuk söner. Kırılmaktan çok korkarlar S harfi olan isimindeki kişiler. Bu nedenle canları yandığında aynı şekilde kırıcı ve kaba olabilirler. Sosyal statüsü ve maddiyatı, lüksü ve kontrolcülüğü sevmektedir. Sosyal statüye önem verme ve lüksü sevme eğilimi, kontrolcü ve otoriter bir yapının ikili ilişkilerde sorun yaratma riski yüksektir. Evet, S harfinin güç dengesine baktığımızda